Uzun yıllar gündüz kuşağında program sunuculuğu yapan Zahide Yetiş, kariyerinin yanı sıra sosyal medya paylaşımlarıyla da sık sık adından söz ettirdi. 43 yaşındaki sunucu, şimdi ise özel hayatına dair yaptığı açıklamalarla gündem oldu. Gökay Kalaycıoğlu'nun programına konuk olan Yetiş, özel hayatına dair dikkat çeken açıklamalarda bulundu. 2014 yılında nikah masasına oturan ve Aras adında bir oğlu olan Yetiş'in boşandığı ortaya çıktı. Gökay Kalaycıoğlu'nun "artık Aras'la bambaşka bir yolunuz var" demesi üzerine boşanma sürecinden bahseden Yetiş, şunları söyledi. Aras'la her zaman yeni sayfalar açtık, hayat sizi başka yerlere götürebiliyor ve o götürdüğü yerde varlığınıza devam ediyorsunuz, bu bizim için çok özel bir sene oldu, İstanbul'da evim var ama çoğu zamanımı İzmir'deki evde geçiriyorum, oğlumla hayatımıza devam ediyoruz, baba ve babaannesiyle diyalogumuz devam ediyor. Özel hayatını basından uzak yaşamaya tercih eden Yetiş, boşanma sürecinin gizli kalmasını istediği için detay vermekten kaçındı.